Türkiye şampiyonu il. O ilin adı Kütahya. Kütahya ilinde yaşayan halk siyasi partilere üye olan ünvanına sahip. Kütahya halkı en çok AK Parti'ye üye. AK Parti'ye bir yıl öncesine kadar elli altı bin yüz yirmi iki kişi üye olurken iki bin on dört yılı Mart-Eylül ayı arasında altmış altı bin yedi yüz on altı kişi üye oldu. AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel düzenlediği basın toplantısında yedi aylık kısa bir sürede toplam on bin altı yüz üye yaparak Türkiye birincisi olduklarını söyledi.
Değerli basın mensupları, Kütahya teşkilatlarımızın başarılı çalışmaları, gayretleri neticesinde üye artış oranında AK Parti Kütahya Teşkilatı olarak, il teşkilatı olarak birinci sıradayız. Yani Türkiye genelinde AK Parti teşkilatlarında yapılan üye sayısında üye artış oranını en fazla yapan teşkilatımız Kütahya İl Teşkilatımızdır. Ben şu andaki ilçe başkanlarımıza bu anlamda teşekkürü bir borç biliyorum. Kadın kollarımıza ve gençlik kolları teşkilatlarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Bu çalışmaları yapan bütün teşkilat mensuplarımıza, mahalle başkanlarımıza, sandık yönetim kurullarımıza teşekkür ediyorum ve tüm Kütahya halkına teşekkür ediyorum.
Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki.